Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste kıyamet günü şöyle der diyor. İnna Allaha yekulu Teala İnna Allaha Teala yekulu yevmel kıyame Eynel mütehabbune bi celali. Benim celalim için, yüceliğim, büyüklüğüm için birbirlerini sevenler nerededir? Kıyamet günü böyle nida ediyor. Ondan sonra el yevme uzilluhum fi zilli yevme la zille illa zilli. Hiçbir kimsenin, hiçbir şeyin gölgesinin olmadığı bir zamanda ben kendi gölgemle diyor, o birbirlerini Allah için seven, Allah'ın celali için seven kimseleri gölgelendireceğim. Birbirini sevdiği zaman fedakarlık başlar. İnsan birbirini sevdiği zaman birbirine hediye eder, ikram eder, fedakarlıkta bulunur. Bu özelliklerimizi Rabbimiz kalbimizde yaşatsın, diriltsin tekrar. Vallahi çok muhtacız buna. Ondan dolayı insanlar birbirlerine küs, birbirlerine güvenmiyorlar, birbirlerine para vermiyorlar, veremiyorlar, birbirlerinin ihtiyacını göremiyorlar. Herkes kurumlara gidiyor. Faiz müesseselerine gidiyor. Haram yollara başvuruyor. Ondan sonra tekrar dönüyorlar, onun fetvasını almaya geliniyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Halimiz bu. Allah bizi düzeltsin, ıslah etsin. Ama buna rağmen elhamdülillah Allah'ın sevdiği kimseler var. Allah'ın koruduğu kimseler var. Rabbim bizi de onlardan eylesin kardeşler.